Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bulut. Bugün sizlerle birlikte 10 tane ücretsiz ölü mega kutu geldi arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte onları açacağız. Bakalım bana neler çıkacak. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Girerse tabii ki. Da hadi. Heh, aferin. Bakın arkadaşlar, dükkana gidiyoruz. Da hadi. Telefon ölmüş ha. Evet, ücretsiz 10 tane ölü kutumuz bizi bekliyor arkadaşlar. Hemen basalım. Vallahi bastık. Daha hadi. Benim telefonum çok kötü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hadi bakalım. Bu videoda normalde kostüm alır mıyız? Bilmiyorum ama yani bu kutudan çıkıp çıkmamasına bağlı bir şey. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 19 mu? Wow, Jay. 9 yazdı. Bir şey. Tamam, bunları ver. Hadi bakalım. Birinci kutumuzu açtık. Şimdi ikincideyiz. Bismillah. Bastım, 9 yazdı. İkinci kutumuzdan bunları veriyor arkadaşlar. Oo yes. Kenji'yi bence bugün açacağız ama bilmiyorum artık. İkinci kutudan bunları aldık. Üçüncü kutudayız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 9 yaz abi, yeter ya. Bana da bir şey ver ya. Millete veriyoruz, bana vermiyor. Neyse, 200 200 200. Wow. Bak, mücevherler iyi verdi. Hadi dördüncü. Aha, 10 yazdı, bir şey veriyor. Çok şükür ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Aha, Dynamike. Oh yes. Hadi bakalım. Dynamike'ın bir kostümünü daha açtık. Çok iyi. Kostüm 10 numara. Tamam. Rozete bak. Zombie Mike. Güzel. Beşinci kutudayız. Bismillah. 9 yazdı. Ama 9'dan da bir şey verme ihtimali var aslında da. Yani bilmiyorum. Aa, mega kutu. Öyle. Bak, bu güzel. Bu güzel. Ben buna bir şey demem. İlk 5 kutuyu açtık arkadaşlar. Şimdi 6. kutudayız. 9'da bir şey veriyor. Ağzına sıçayım. Hiper şarjına koyayım. Ay ama aslında güzel, ayısını dev yapıyor. Tamam var 7. Abi bak, bir şey ver. Bak bir 19 yaz ya. 7'deyiz. Beni çıldırtma kardeşim. Millete kostümüne baksana şurada. Yapma. 8 9 10 hadi. 8. Bak. Lütfen birader. Lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. 9. 9'a 9 verdi. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım ya Rabbim. Bu kutudan bana 19 yazsın ya Rabbi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Ya yeter ya. 9 ya. Hey. Var bir şey ver.
Sen gibi kutuya tetmedi yok. Kutuna sokayım. Yürü git. Böyle kutu olmaz olsun. Git hele. Sen gibi kutunun ağzına sıçayım. Millete kurt adam Leon. Bu Pam'i veriyor. Ama Baykuş Seni veriyor. Bu hayalet Squeak, bu Cini veriyor. Bize de pipok vermiyor. Ya yürü git, böyle kutu olmaz olsun. Sıçayım böyle kutunun amına. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah bize nasip etmedi, yapacak bir şey yok. Ben razıyım. Vay canına. Bana nasıl çıkmaz? Ama 10 yazı içinden şey verdi değil mi? Ha, tek Dynamike verdi abi. Dynamike. Kafayı yap Dynamike. Hep Dynamike. Yeter ya. Dynamike'ına koyacağım, yeter ya. Dynamike'da zaten bir sürü kostüm var. Ne Dynamike veriyor bana? Ne tane hiper şarjı veriyor? Hadi Dynamike ya. Üf. Neyse. Kostümü denemiş oluruz. Ya tipe bak. Bir tipe tekrar. Bir oynayalım o zaman. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Maalesef ki çıkmadı bir şey. Ama bir tek Dynamike çıktı. Dynamike zaten bir yerden geliyor beni buluyor arkadaş. Anlamadım ki. Bir yerden geliyor beni buluyor. Of, of. Tabii bir de öncesinde bana şey yazıyor. İki tane kutu açtım diğer videoda. 19 yazdı. 10 şey yazmadı. Supercell var ya, o şerefsiz Supercell. Neyse arkadaşlar, atışlarına bakalım sizlerle birlikte. Ne atıyor lan bu? Elinde şeker mi var? Beyin mi var? Beyin size var aslında lazım oluyorsa. Belli ki bu çok beyin istiyor bak. Gel gel. Gel, beyin bedava gel. Sen kullanmasını bilmiyorsun. Gel kafana takıp şimdi kullanırsın. Ama atışları güzelmiş ha. Oğlum şekere de benziyor bu. Bak böyle atıyor, patlıyor. Peki bu kaç taşlı? Abi bence destansıdır bu. Bunu da yani telefon tutmuyor. Bunu da yani 79 taşlık attıysanız ben size bir şey demiyorum. Yani bunu 79 taşlık bir taraf yok bence. Baksana. Hayır, o dış görünüş olarak çok az var ama bence animasyon olarak yok kardeş. Animasyonlar 10 numara. Ultiyle bir atsın. Çakal ya. Tamam, böyle çakal olmuş ha. Göt alan git hele. Ne yapayım? Değil. Şerefsiz köpek. Dalma lan bana. Şurada Dynamike oynuyoruz ha. Amına. Ha gitme.
Çakal. Sen şimdi gitmeyeceksin. Fıs fıs. Ne oldu? Fıs. Dynamike. Köpek ben dalga geçiyor. Bir şey diyeyim, bence o da aksesuarı var ha. Ama çakal. Ananı avradını. Hoş köpek. Çakal çakal, öldün öldün öldün. Pusucu köpek. He, ne oldu? Neyse. Dördüncü oldu. Kazanma animasyonu böyle gözüküyor. Yok lan, bu kaybetmiyor herhalde. Yok, bu dörtte belli olmuyor. Dörtte yani bilmiyorum artık. Dur, zaten belli de gözüküyor. Ama ağzını öyle sinirli oynatırsa belli ki kaybetme animasyonu da ki. Destansı verdi. He, şimdi veriyor. He, kutudan ver verir, şimdi veriyor. Görüyor. Bak, normalde kutudan çıkıyor bu. Vay, efsanevi mi geliyor? Tüh be. Yapacak bir şey yok. Neyse, biraz daha oynayalım arkadaşlar. Şu şeye bakalım bir neydi? Dur. Bir yerle savaş topuna dedik. Lan Dynamike. Ulan Dynamike, bir peşimi bırakmadın. Her kostümde karşıma çıkıyorsun, yeter ya. Ama bence animasyonları güzel arkadaşlar. Aslında bu videoda kostüm alsam olur ha. Tamam dur bekle, bu maçtan sonra kostüm alacağım. O şeyi alacağım. Nani var ya. He, onu alacağım. O kostüm çünkü gizemli olma ihtimali yüksek. Bu arada bizim takım güzel. Ben gerçekten mi? Şaka. Bak ya. Geçmiş olsun. <laughs> Neydi? Hani bir double jump gelsin. Tamam, olmuyor ki, telefon çok kasıyor. Ananı avradını, Rico aksesuarına koyayım senin. Anasını sattım aksesuarı. Böyle bir şey yok ya. Şerefsiz, kendim vuramıyor mu? Aksesuara güveniyorum. Köpek sen dur. Dur dur. Siz böyle benim telefonu kasıyorsa var ya. He, hadi gel gel. Bu sefer Rico'nun aksesuarı da seni kurtarmaz ha. Ya yemin ederim bu nasıl bir şey ya. Al amına koydum totosu. Git hele ya. <coughs> Ölmüş Colette. Ver bana, ver ver eşek. Rico geri sonra mı veriyor? Neyse, artık oradan kurtulmamız imkansız. Şimdi izleyen Allah. Geçmiş olsun. Al onu, al onu hadi. <coughs> Çok güzel vurdum. Ya yeter ya. Ya birader, bunlar bir şey yapmıyor ki. Bunlar adam gibi oynamıyor ki. <coughs> Heh, bu öldü. Bomba gitti, bomba. Boşa gitti. Abi valla telefonum var ya, kasmasa ben biliyorum ne yapacağım. Telefonum kasıyor yemin ederim var ya.
Bak hele ya, böyle telefonu ağzına sıç. Abi yok yok, valla ben <coughs> anlamadım bu işi ya. Ya bak 2 saat sonra oynadı. Ben daha nasıl alayım onu? Sor bana ya. Aha vallahi. Hele bombanı ağzına sıçayım. Ulan Rico, ulan Rico karşıdaki gibi oynarsa şaşacağım ha. At bombayı. Boşa gitti, kaybettim. Ama o golü atamayacaksın. O golü atamayacaksın işte. Tamam mı? Hadi at, hep bokumu atarsın. Hadi yürü oradan. Çakal ol, çakala bak. Yaklaşamıyorum ki anasını. Telefonum ölmüş. Oo, beni beğenmiş. Uy, biz de beğendik. Ve unuttum yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Kaybetme animasyonu da öyleydi. Geçelim. Şimdi hani kostümü de alak, videonun sonuna gelelim. Oğlum oha. Bak kutuları açtık ya, benim 5000 bilmem kaç, şimdi 8000 oldu. Ananı avradını, 2000 tane kastık ha. Uy yes. İyiymiş, tamam. Katılak. Acaba iki tane alabiliyor muyuz mesela? Süper Ender falan alabiliyor muyuz acaba? Dur bir. Alabiliyorsam ben zaten şu ikisini alacağım aynı anda. Yani bu destansı, bu destansılık bana göre, benim kendi düşüncem. Animasyonlarına falan vesaire baktım, test ettim. Ona göre konuşuyorum. Bana göre bu destansı, bu da gizemli arkadaş. Abi. Bu destansı, bu da gizemli bana göre. O yüzden hadi bismillahirrahmanirrahim. Alıyorum. Aldım baba. Nani'nin güzel kostümlerinden bir tanesi daha elimizde arkadaşlar. Daha doğrusu Nani'nin şu an ilk aldığım kostümü bu. Efsane. Bak gizemlerde çünkü profil simgesi de veriyor, rozet de veriyor. Az sprey de veriyor da aslında. Ama işte bu yakında bunu belki gizemli yaparlarsa spreyini de verirler. Şimdi kaç tane bak, 3600 şey 5 tane kalmış. O zaman bir tane bunu alıyoruz. Hadi bakalım. İkisini birden aldık ha, helal olsun bize. Bu ikisi çok iyi arkadaş. Baksana ya, şu kombin güzel değil mi Allah için? Hadi dur bekle, bunları deneyek. Ondan sonra videonun sonuna gelelim. Bak bak bak. Süper enderlik kostümün şeyine bakar mısın, rozetine? Ya ne olsun abi, destansı işte. Diğeri de gizemli zaten. Ya 3 tane kostüm aldık aslında. Farz edelim kutudan çıkardık, tamam. Aslında kutuların yaptığı güzellik neydi biliyor musun? Şey verdi ya o rozetlerden, ay şey mücevherlerden. İşte mücevherleri bize verdiği için biz de şu anda iki tane kostüm aynı anda alabildik. Yani çıkmamış olsa ama çıksaydı bile her şey çıkacaktı bana ya. O kurt adam Leon var ya, beyaz. Abi o da çıkabiliyor. Benim arkadaşıma çıktı ya. Şaka gibi ya. Üf, üf. Şansımız yokmuş, ne yapalım. Şimdi o hangi karakteri aldık biz? Nani'yi aldık, bir de Colette'i. Nani'yi bulabilirsem nerede acaba?
Uf uf uf. Şu şerefsize bak. Bir de rozetini de alalım. Abi rozete bak. Dehşet. Tamam. Bu neymiş? Işınlanma. Hadi bir seni savaş topunda test edelim. Bakar şu an en güzel kostüm benimki ha. Şimdi bak atışları gösteriyor. Görüyor değil mi? Bak yemyeşil abi, çok güzel. Abi şu atışa bakar mısın? Bunun neresi destansı Allah için? Fatih dur, Fatih dur ya, dur ya. Videodayız, dur ya. Ünlü mü olmak istiyorsun, ne yapıyorsun, dur ya. Portakalo Expresso. Şurada dur, video şeyi izle ya, bir dur ya. Şöyle biz yanlardan vursak yeterli zaten. Şöyle. Tamam bekle. Ama çok güzel değil mi lan uçuşu falan? Sağ olasın. Tamam bekle, sakin. Al top. Dur orada belki adam var. Şuradan biz bir gidelim. Ultisi de böyle ha, görüyor. Neyse duvarı kırık, boş ver. Atamadım. Aa vurdum lan. Hiç beklemiyordum ama şöyle. Çok güzel, onu öldürdük. Bekle. Dur dur. Atışları böyle. Tamam mı? Ultisi şöyle yeşil. Tamam geçmiş olsun. Lan! Tamam ulti yine kalsın. Kostüm çok güzel. Bak rozeti de böyle. Bekle. Çok şey olursa. Tam şu an buradan gelecek. Of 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 of. Of. Geçmiş olsun. Onun canı azaltmam iyi oldu zaten, o ölmüyor arasında. Sen Frank'e vursan daha mantıklı değil mi? Frank'i göremedim. Aa. Ulan Frank! Hıyar hıyar. İsmin gibi hıyarsın zaten. Hıyar top. Bak ya. Bu sefer atabileceğim ya. Tamam. Tamam canım da. He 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 he. Kırım ulti attı. Pıs. Öyle gol yersin işte. Eşek. Abi gerçi ben salak. Abi sen mal mısın? Niye gidiyorsun orada dedi ki? Kaybetme animasyonu ama yani kurmuş ha, şeyini falan kapatıyor böyle. Tamam. Bekle. Onu tekrar bunu geri alacağım zaten. Bir şey Pearl'ü deneyeyim. Ben diye savaş topuna deneyeyim. Nerede Pearl? Ha burada. Uf.
Güce bak güce. Tamam. Hadi bakalım. Aç şöyle hesaplaşmayı kardeş ya. Vallahi hesaplaşmalarla gönderiyoruz. Nani'nin zaten kaybetmesini gördük. Artık bunda kaybeder miyiz, kazanamaz, kazanır mıyız bilmiyorum. Ama bir şey diyeyim, böyle yapsak saçma olur. Zaten menüde kazanma animasyonu gözüküyor. Biz kaybetmeyi gördük. O zaman şimdi ben bunda ya kazanacağım ya kaybedeceğim. Yani kaybetmeyi görmek gerekiyor. Bak bak, görüyor musun atışlara bak. Bak şöyle topuzlu zincir atıyor. Ben Süper Ender'de ben böyle bir şey görmedim ki. Bu destansı olmalı nasıl? Tam destansılık birader. Zaten ultisi gören anlayacak. Yok yok, olsun güzel. Ne yapacağım ben, ulti mi kasacağım? Yürü git hele. Neyse lan, zaten bize kostüm çıkmasa bile yine biz şeyi çıkardık. Frankengrom'u çıkardık. O da güzel. Sonuç olarak o da sezonluk artık. Belki başka bir zaman, hayır. Oğlum o da ölmedi ya. Kardeşim bu telefon niye böyle kasıyor ben anlamadım ki. Remi gitmiş anasını. Kaç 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 kaç. Şimdi belki aşağıda da adam var. Şimdi bir biraz pişirek bunları. Oğlum dur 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 dur. Bak ortada kaldık ha. Harbi gideceğiz şu an bence. Orada oğlum orada. Yürü git. Şuna bak hele ya. Bak seni öldürürüm ha. Şaka. Yürü git şuradan. Abi abi ben seni çok seviyorum. Sıçarım ağzına. Şerefsiz köpek. Ultini basaydı bok da var. Bakalım bu ne yapacak, dur. Boşa boşa eşektir. Oynamayı bilmiyor. He, yine kazanmaya geldi. Tamam. Her şey dörtte oldu mu hem kazanmayı görürüz hem de kaybetmeyi. Tamam, kaybetmezse bu kafasını yere sallıyor. Biraz engellilik var belli. Neyse ama kostüm güzel. Ultiyi gördünüz zaten arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. O zaman ne yapalım, videonun sonuna gelelim. Bugün tam 3 tane kostüm çıkardık. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bu arada klanımıza da bekleriz hepinizi. Bakalım 2 kişi eksik ha. Gelin bu klanı 1 milyon yapacağız. Tamam lan. Hadi görüşürüz.